Evet, üçüncü kültür uygarlığımız Aztek uygarlığı. Aztek uygarlığı Meksika'nın orta ve güney kesiminde kurulmuştur. En önemli geçim kaynağı tarımdır. Kendine özgü yazıları, takvimleri, dinleri vardır. Dünyanın en büyük piramidini Aztekler yapmıştır. Dördüncü uygarlığımız Hint uygarlığıdır. Hint uygarlığı Indus ve Ganj nehirleri etrafında kurulmuştur. Doğal kaynaklar bakımından zengin olduğu için istilaya sık sık uğramışlardır. Toplumsal yapıda kast sistemi kurulmuştur. Sınıflar arası geçiş olmadığı için ulusal birlik yoktur. Evet, beşinci uygarlığımız Mezopotamya uygarlığı. Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle arasında kurulmuştur. Verimli topraklar, su kaynakları, ticaret yolları üzerinde olması birçok uygarlıkların kurulmasına neden olmuştur. Bu uygarlıklar Sümerler, Akatlar, Elamlar, Asurlar ve Babiller kurulmuştur. İlk kez yazıyı kullanmış, ilk yazı kanunları çıkarmıştır. İlk ay yılı takvimini Sümerler yapmıştır. Evet, Mısır uygarlığı. Mısır uygarlığı Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde kurulmuştur. Özellikle Mısır şu ana kadar jeopolitik konumu açısından çok önemlidir. Neden diye soracak olursanız Mısır'ın kuzeyinde Akdeniz ve Akdeniz'den Avrupa'ya açılabiliyor. Doğusunda Kızıldeniz ve Mısır Afrika ile Asya kıtasını birbirine karayoluyla bağlayan tek ülkedir. Mısır uygarlığı, Mısır medeniyetlerinin etrafı çöllerle kaplıdır. Bu da diğer medeniyetlerle etkileşiminin az, ömürlerinin uzun olmasını sağlamıştır. Nil Nehri'nin taşma zamanını hesaplayabilmek için güneş yılı esaslı takvimi, taşkınlardan sonra bozulan tarım alanlarının sınırlarını belirlemek için matematik ve geometriyi geliştirmelerine neden olmuştur. Maya uygarlığı. Maya uygarlığı Meksika'nın güneyindeki Yucatan Yarımadası merkezi olmak üzere Orta Amerika'da Guatemala, Belize, Honduras ve El Salvador'da kurulmuştur. Tarımda ileri teknikler kullanılmıştır. Yapılarında taş kullanmışlardır ve takvimleri vardır. Mayalar astronomi, matematik, mimari, sanat alanlarında gelişmiş bir medeniyet kurmuş. Evet, son uygarlığımız İnka uygarlığı. İnka uygarlığı Güney Amerika'da And Dağları üzerinde kurulmuştur. Özellikle İnka uygarlığı şehirlerini And Dağları'nın tepelerine kurmuşlardır. Taş işçiliğinde ilerlemişlerdir. Patates tarımını yapan ilk medeniyettir. Machu Picchu antik kentin kalıntıları hala günümüze kadar ulaşmıştır. İnka uygarlığı astronomi ile ilgilenmiş, güneş saatini yapmışlardır.
Evet, ilk kültür merkezleri bu şekilde. İlk kültür merkezlerinin yani uygarlıklarının dünya haritasında konumlarını belirleyebilmek için ve bilmeniz için ben size özellikle gruplara fotoğraf veya video şeklinde tekrar bir paylaşımda bulunacağım. Evet, üçüncü konumuz kültür bölgelerinin oluşumu ve dağılışı. Bir toplumun tarihsel ve toplumsal gelişim süreci içerisinde oluşturulan, kuşaktan kuşağa aktarılan maddi yani somut ve manevi soyut değerlerinin bütününe kültür denir. Peki kültürü oluşturan unsurlar nelerdir? Bunlar üçe ayrılır. Birincisi maddi unsur, ikincisi manevi yani soyut unsur, İkisinin ortak noktası ise ırkın kendisidir. Peki maddi unsurlar nelerdir? Yani somut olacak. Birincisi coğrafi konum. Coğrafi konum kültürleri oluşturan unsurlar açısından çok önemlidir. Dediğim gibi eğer ekvator üzerinde oluşan bir uygarlıksa bunlar yıl boyunca yağışı ve sıcaklığı görecek. Eğer otuz enlemleri üzerinde oluşacak bir uygarlıksa o zaman yıl boyunca sıcaklığı görecek. Eğer buradaki coğrafi konuma göre ılıman yani orta kuşak ülkemiz gibi bir yerde eğer kurulacaksa o zaman dört mevsim yaşayacak. Bu yüzden coğrafi konum etkilidir. İkincisi maddi unsur ise iklimdir. İklim eğer sıcak ise o zaman insanların giyecekleri veya tekstil ürünleri çeşitli olacaktır. Eğer iklim soğuksa o zaman fazla bir seçenekleri olmayacak ve kalın kıyafet giymek zorunda kalacaklar. Eğer orta kuşakta yaşıyorlar ise o zaman dört mevsim yaşayacaklar. İklim yeryüzü şekillerini, su özelliklerini ve toprak özelliklerini de etkileyebilir. Yani iklim eğer yağışın fazla olduğu yerlerde yer şekillenmesi eğimli alanlarsa toprakların kaymasına, eğer iklimde fazla yağış varsa su özelliklerinin fazla olmasına, eğer iklimde fazla yağış varsa toprak özelliklerinin verimli olmasına, ama eğer iklimdeki yağış çok çok fazla olursa topraktaki minerallerin gitmesine ve toprağın kırmızılaşmasına neden olacaktır. Son olarak maddi somut unsurlarda simgesel değerler. Bunlar nelerdir? Yapılan el ve süsleme sanatları, giyim, kuşam gibi şeylerdir. Evet, manevi soyut unsurlar. Manevi soyut unsurlar, dil, din ve inançlar, gelenek ve görenekler, ahlak kuralları, hukuk kuralları, siyasal örgütlenme, düşünce yapısı, komşu kültürlerdir. Dünyanın her yerinde farklılık gösteren bu maddi ve manevi unsurlara bağlı olarak birçok kültür bölgesi oluşturmuştur. Evet, bugünlük konularımız bunlardı. Bir sonraki videoda